Hastamız 23. haftasında tek yumurta ikizi olarak ikizden ikize transfüzyon sendromu olarak kliniğimize başvurdu. İkizden ikize transfüzyon sendromu her iki bebek için ağır sonuçlar doğurabilen, kaybedilmelerine yol açabilen bir durumdur. Burada bu dönemde Türkiye'de sadece birkaç merkezde yapılan fetoskopik lazer fotokoagülasyon işlemi yaptık ve ardından takip ettik. Sonrasında hastanın kliniğinde bir düzelme görüldü ve hastamız 36. haftada sağlıklı bebeklerini kucağına aldı. Evet, aynı operasyondu. Bu tabii özel bir tedavi, intrauterin yapılan bir cerrahi. Sonuçların bu şekilde olması gayet aile içinde, bebekler için de gayet iyi oldu. O kadar değil de tek yumurta ikizlerinin yaklaşık %15'inde görülen bir hastalık bu. Eğer tedavi edilmeyecek olursa bebeklerin kaybına, hayatta kalanlarda da nörolojik sekellere yol açıyor. Ama bu intrauterin yapılan tedavi bu sekel açısından da hayatta kalma açısından da çok büyük fayda sağlıyor.
Şimdi biz 23 haftalıkken ikizlerimiz birbirinden kan çalıyorlardı. Sağ olsun İnanç Bey bize bu konuda yardımcı oldu. Aradaki damarlar yakıldı. Ondan sonra işte şey oldu. Birbirlerinden birinin suyu az, birinin suyu fazlaydı. Birinin kanı az, birinin kanı çoktu. Sonra işte her hafta burada muayenemizi olduk. Çok şükür. İnanç Bey'in sayesinde. Öyle. Başarılı bir hamilelik geçirdik. Öyle yani doktorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bize çok iyi ilgilendiler. Doğum sürecim, ondan sonra şeylerim, ameliyatım gayet başarılıydı. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Hocamdan Allah razı olsun. Çocuklarımızı kaybedeceğimizi söylediler 22-23 haftalıkken. Hani kurtulamayacağını veya %40 şansımızın olduğunu, bu ameliyatı deneyip çocuklarımızın yaşayabileceğinizi, ikizden ikize kan çalma işleminin kötü olduğunu. Hocamız sağ olsun önerdi. Hani siz bilirsiniz dedi. Gebeliği sonlandırmak zorundayız dedi. Veyahut devam edeceğiz. Bir şansımızı denemek zorundayız. Denedik, oldu. Allah ondan da razı olsun. Tüm emeği geçen doktor hocalarımdan da hepsinden razı olsun. Bebeklerimizi sağlıklı bir şekilde kucağımıza aldık.
Bir daha alıyorum hocam.